Herkese İtalya'dan kocaman bir merhaba. İki günlüğüne Milano'ya geldim. Neden geldim? Ocak ayında bir Schengen vizesi almıştım fakat Schengen'imi kullanamamıştım. Biliyorsunuz dünya turuna da doğudan başlayacağım için İtalya vizesinde bir senelik verdiler. Eğer bir kere daha başvurduğumda red yememek için Milano'ya giriş yapayım dedim. Hem gelmişken de yapmam gereken bazı şeyler vardı. Mesela Türkiye'de drone almak istiyordum dünya turu için yine. Fakat yirmi dört bin T L fiyatı vardı. Burada sekiz bin T L. Yani Türkiye'de drone almak istediğimde vereceğim para hem bu seyahatin masrafını karşılıyor, hem şeyleri karşılıyor, işte konaklamayı karşılıyor vesaire vesaire. İnanılmaz ucuza gelecek drone'um ve İtalya seyahatim de bedavaya gelecek. Yani bu kadar sıkışıklıkta gerçekten araya İtalya sıkıştırmış olmam da inanılmaz bir şey. Şu an e, Central'dayız. İlk defa bu arada havalimanından otobüste geliyorum. on iki euro bilete verdim. Şimdi telefonumu şarj edeceğim, sonra tekrar döneceğim size. Otele geldim, eşyalarımı koydum. Fakat bazı teknik sıkıntılarımız var. Normalde yarın işte birkaç şey alacaktım. Fakat yarın İtalya'nın kurtuluş günüymüş ve o yüzden çoğu yer kapalı. Günaydın. Günaydın. Dün otele gittim ve hiçbir şey yapmadım çünkü otel merkeze gerçekten çok uzaktı ve İtalya'nın kurtuluşuymuş. Kurtuluşu olduğu için de her yer kapalıydı. Bugün de kurtuluş aslında yani. Böyle birazcık sinir bozucu şimdi. Metroya bilet almayı deneyeceğim. Ve doğru yöne gideceğim umarım. Hiç sevmiyorum ben metroları. Bir dakika, sola bank. Bayağı bindim yani. Bakalım çıkabilecek miyim? Başardım. Buradan değil mi çıkış? Herkes oradan gidiyor. Şu an D J I'nin e, olduğu A V M'nin oraya geldim. Şimdi buradan bir yerlere gideceğiz. Bugün gezme günü. Oldu. Bulamadım bir şey.
O zaman bir protein süt içelim. Bence o bizi idare eder de. Oha, çok pahalı. Ne alsam ne etsem deyip gidip normal sandviç aldım. Çünkü hiçbir yer açık değil. Yani bugün umarım istediğim şeyleri bulabileceğim. Kamerada yamuluyor. O zaman birazdan bir kafe bulursam kahve içerken size bugün neler alacağımızı, nereleri gezeceğimi göstereyim. See you. Bu seyahatin sponsoru İtalya aslında. Neden? Çünkü dünya turuna çıkarken yanıma D J I drone kamera almak istiyordum. Ve bunun Türkiye fiyatı yaklaşık yirmi iki bin T L falandı. Fakat İtalya'da bu şu anda üç yüz elli dört yüz euro bandında. Tax free de alabiliyoruz ve acayip ucuza geliyordu. Yani ihtiyacım olan bir şeyi hazır Schengen vizemde varken dedim ki madem gideyim uçayım alayım. Birazdan zaten D J I'ye gideceğiz, saat onda açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra ucuza alışveriş nasıl yapılır size göstereceğim. Pegasus'ta indirim vardı ve bende de bol bol puan birikmişti. Pegasus'taki bilet bana bin sekiz yüz T L'ye geldi. Gecelik altı yüz liraydı otel ama şehir merkezine çok uzaktı. Yine o yüzden sıkıntı çıkmadı. Yani toplam maliyetim aslında baktığınızda üç ya da dört bin T L. Drone da yaklaşık dokuz bin T L geliyor ama emin değilim. E, mağazadayken size paylaşacağım. Toplamda yüzde elli indirimle yine de Milano seyahatini yapmış oluyorum. Birazdan bütün şehri de gezeceğiz ama bu bilgilendirmeyi yapayım. Bir diğer konu ise herkes Schengen vizesinin zorluğundan vesaire çok yakınıyor. Ben Ocak ayında başvurduğumda en son bir senelik bir vize aldım. Schengen vizesini de dünya turuna çıkacağım için kullanamayacağım ve bundan sonraki seyahatlerimde beni riske atacaktı. O yüzden her şeyi birleştirip hem alışverişi yapıp hem Schengen vizesini damgalatıp bu sistemi iki gün içerisinde çözerim dedim. Yani vize aldığınızda aldığınız ülkeye ilk girmeye çok dikkat edin. E, sonrasında başka ülkelere girersiniz ama bu süreklilik açısından çok çok önemli. Ben iki bin on beş yılından beri vize alıyorum. Hep Yunanistan'dan almıştım. İlk defa İtalya'dan aldım ve şu an ilk girişim de İtalya'ya oldu. Belki gitmeden küçük bir Yunanistan'da patlatabiliriz motorumu aldığımda. Ama gerçekten Schengen vizesi alırken yani kalacağınız güne, söylediğiniz şeylere çok dikkat ederseniz red yeme olasılığınız çok çok düşük olur. Hiç bugüne kadar red yemedim ama işte altı yedi senedir vize aldığım için çok büyük etkisi vardır. Bu da böyle küçük bir bilgilendirme olsun. Birazdan D J I'ye gidiyoruz. Sonrasında arkadaşım Arai istedi. Biraz motosikletçileri gezeceğiz. Duomo'yu gezeceğiz. E, akşam olacak. Yarın da dönüş. Dönüş.
Saat on oldu. Ee, sabahın köründe böyle alışveriş için ölen insanlar gibiyim şu anda. Ee, burada bir ne var? City Life var. Shopping A V M. D J I'ın e, mağazası buradaymış. Önce drone'u alacağız. Sonrasında ileride bir tane arazi satan mağaza var. Oraya gideceğiz. Oradan sonra bakacağız. Biraz Duomo'ya falan da giderim. Dün saat sekizde uyumuşum çünkü. Sonracığıma öyle yani durumlar arkadaşlar. A V M A V M geziyorum Milano'da. Ya umarım halledebilirim de gezeyim ya. Bunda sıkıntı yok. Açıyorum D J I'da. D J I'ın store'una geldik. D J I Store'a geldim. Şimdi size burada birkaç tane ürün ve fiyatları göstereceğim. Öncesinde şöyle yapalım. Şunu şöyle bir dikleştireyim. Yes. Şimdi burada D J I Mini iki var. Mini ikinin fiyatı, internet fiyatı çok daha uygun. E, fakat Mini ikide, Mini iki S E'de çok daha az bir uçuş kapasitesi varmış. Ama şu anda burada dört yüz elli dokuz euro, e, sitede bir tık daha ucuz, o fiyatı uygulayacak. Bir de Mini üç var. Normalde Mini iki S E almaya gelmiştim. Ama Mini üçün çok daha iyi olduğunu söyledi. Yani benim anladığım İngilizceyle. O yüzden Mini üçe karar verdim. Fakat şu kumandalısından olacak. Yani Türkiye'de bunun fiyatı yirmi dört bin T L ama burada şu anda tax free ile falan sekiz bin T L'ye geliyor. Aha, burada benim şey de var. Kamera da var. Burada combo, ha, Combo Adventure vardı bende. dört yüz elli dokuz euroymuş. Başka neler var? Ha, mikrofon seti normalde bu da çok güzel aslında. Pocket iki var. Falan filan, mağaza süper. O zaman bakalım ben almayı becerebilirsem ve uçaktan geçirebilirsem yani İtalya seyahatim bedavaya gelmiş olacak. Deniyoruz şansımızı. Mağazadan D J I'yi teslim aldım. dört yüz altmış dokuz euro ama şeyden de havalimanından da, e, gidip tax free alacağım. elli beş euro da geri alacağım. Yani, e, D J I'nin gelişi bana üç yüz doksan euro oluyor. Mini üç aldım. üç yüz doksan euro da şu anda yedi bin T L yapıyor. Türkiye'de bunun satış fiyatı yirmi dört bin T L idi. Yani İtalya seyahatim bedavaya geldi. Konaklamam bedavaya geldi. Yeme içmem bedavaya geldi ve üzerine ciddi para kazandım. Ama aması var. Tax free'yi şeyden alacağım. E, havalimanından alacağım yarın. <clears throat> Dedi ki bir kağıt verdi. Bu kağıtla havalimanında tax free bölümüne git ve oradan hallet dedi. Ama Şimdi ben tax free'yi alacağım fakat Türkiye tarafı, Türkiye tarafının bu cihazı alırken sorun çıkarıp çıkarmayacağını bilmiyorum. Yani bence çıkarmaz. Umarım çıkarmaz. Ama herhalde yani sonuçta kişisel mal. Neden çıkarsın ki? Yaşayıp göreceğiz bakalım. Bu arada ilk defa D J I ile e, vlog çekiyorum. Mikrofon mikrofon sesi yani dinlediğim kadarıyla mükemmel. Şimdi burada bir Motokeshi diye bir yer var. Ucuzmuş çünkü hepsi keş. Keşmiş. Şaka bir yana onları bulursak şimdi size birazcık da motosiklet aksesuarlarını göstereceğim. Ve ardından merkeze gideceğiz. Umarım açıktır ya. Aha açık. Mı? Emin olamadım. Geçemedim de. Hazır İtalya'ya gelmişken buradaki motosiklet mağazalarında gezmeye başladım. Burada Motokeshi diye bir yer var. Fiyatlar acayip uygun. Mesela Shoei'nin burada X S P R modeli gelmiş. Yeni Türkiye'de yok. Ondan sonracığıma bir sürü model var. Her yer kapalı. O kadar güzel kokuyor ki. Milano'nun kurtuluşunu kutluyoruz arkadaşlar. Yani şöyle de bakmak lazım. Tamam her yer kapalı olabilir. Ama sakin geziyoruz. Yine ben. Neyse, noodle'cılar ve bir sürü Çinli insan gördüğümüze göre artık Duomo Meydanı'na gidiyorum ve oradan çekmeye devam ediyorum. Bu arada bugün şehri yürüyerek gezeceğim ama buraya metro ile geldiğimi görmüş olmanız lazım. Sadece iki euroydu. Orada bir ticket istasyonu vardı ve istasyona girip iki euroyu metal para olarak attım ve bilet verdi. Bilet bir buçuk saat geçerliydi ve tüm metrolarda kullanabiliyordunuz. Yani dün yedi kilometreyi boşuna yürümüşüm. O zaman devam edelim. Burası da gidiyordur umarım.
Yürüyerek gezince gerçekten harika sokaklar, caddeler görmüyor muyuz ya? Motosikletle de çok fazla şey kaçırıyoruz. O yüzden gittiğim büyük şehirlerde özellikle motosikleti güvenli bir yere park edip böyle üç beş gün şehri keşfetmeyi çok seviyorum. Çünkü böyle çok daha güzel yerler görüyoruz. Şöyle güzel bir meydana geldik yine. Burada galiba bir kilise var. Tarih bilgim gerçekten muhteşem ama İtalya'ya gezmeye gelmediğimiz için bence bak posta istasyonu posta diyor. Wow. Bak güzel bir meydan. Bayağı bir Duomo'ya gelmişim çünkü. Duomo şurada. Burada bir dayımız. Ben şimdi buradan Duomo'ya çıkmak istemiyorum şimdi. Şuradan bir yerden bir ara sokaktan çıkacağız. Kalabalığın içinde sesimi duyurabilir miyim size bilmiyorum. Ama e, drone almak için geldiğim macerada gerçekten müthiş bir e, tatil yapmış oldum aslında. Hem çok uygun fiyata drone aldım, hem şehri gezdim ve gezmeye devam ediyoruz. Şu an Milan Katedrali'ndeyim. Resmi tatil olduğu için muhtemelen acayip kalabalık, adım başı insan ama her zaman böyle aslında. Bugün ekstra biraz daha kalabalık olabilir. Yani bur- buranın çevresindeki restoranlar falan filan acayip pahalı ama çok keyifli bir ortam. Yani şehir gezmeyi seviyorsanız eğer Milano'dan keyif alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve umarım D J I sesimi güzel yansıtıyordur. Yalnız drone'un vergisini, e, tax free'sini almayacak olsam şu an direkt buradan kaldırıp video çekmek isterdim. Efsane olurdu. Merkezde böyle birçok sokak, sokak. E, merkezde böyle birçok sokakta Duomo'yu görebiliyorsunuz. Canım dondurma çekti ama artık diyete girmem lazım. Yani şeylerde böyle. Ya dondurma sevmiyorum. Bu ne sırası ya?
Eh, se lo sapevo anche se ti mandavo la posizione.
Bak şurada bir tane şey var. Pizzacı var. Ha, çıkın önümden. Şu pizzacının sırası böyle. Sanırım ünlü bir pizzacı kendisi. Yazık, diğerlerine de gitsinler. Yani İtalya'da her yerde güzel piz-, pizza yiyemiyor musun? Bugün İtalya'nın kurtuluşu olduğu için bak şuraya çelenk falan bırakmışlar. Siz siz olun, özellikle bir şeyler almaya giderken özel günlere bakın. Yani sıkıntı olmuyor da yine de şey, bazı yerler kapalı olabiliyor. Böyle azıcık da size tarih göstereyim. Burası Duomo'ya çıkacak. Şöyle şurada bir yapıt var. Bak burada neresiymiş? Piazza. Piazza Meydan. Mercanti Meydanı. Sosyetenin göbeğindeyiz. Bu arada sessiz konuşuyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Yoksa, yoksa sıkıntı. Bu arada o kadar ucuz şeyler var ki ama kurla çarptığımızda çok pahalı. Kayıttasın değil mi? Kayıttasın. Evet. <clears throat> İki günlük İtalya seyahatinin sonuna geldik. Drone'u aldım. Ee, taxi içinde kartı iade ediyorlarmış ve gidip bir kırmızı kutuya attım. Yani umarım doğru başarmışımdır. Eğer yoksa bin lira falan şey oluyor. Bize, bize giriyor. Neyse, durum böyleydi. Çok keyifli bir Milano tatili yaptık. İki günlük. Eğer siz de teknolojik bir alete ihtiyacınız varsa ve e, Schengen vizeniz varsa bence e, yurt dışından almak çok daha mantıklı. Ama şöyle bir şeyle karşılaştım. Eğer motosiklet ekipmanı almak istiyorsanız mesela Türkiye'den daha pahalı. İşte eldivenlere ve e, Arai ve Shoei kaska baktım fakat mantıklı fiyatlar değildi. Türkiye'deki fiyatlar çok daha mantıklı. Ama işte iPhone almak isterseniz, drone almak isterseniz, GoPro ya da herhangi bir şey almak istediğinizde e, inanılmaz ucuza geliyor. Hatta uçak biletiniz, konaklamanız vesaire vesaire dahil güzel bir tatil yapıp bu seyahati bedavaya getirebilirsiniz. O zaman havalimanından size kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki seyahat umarım dünya turu için hazırlıklar üzerine olur. Görüşürüz. Beğendiniz değil mi bu arada?